Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Elmas kapmaca harita baraj taşkınlarından hemen başlıyoruz oynamaya arkadaşlar. Ben koltuğum.
Pretty for pain.
İnşallah yeneriz. Biraz daha kulübümü de göstereceğim. İlk dakikadan öldük.
Watch out, here I come.
Gel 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 gel.
My mommy.
Yine öldük. Mu onları alsana mu.
Here I come.
Şu penge de elmas mı? Penge de. Ya arkadaşlar ölmezse oynayamıyorum ki. Oha oha oha, meydan bize kaldı abi. Öldür öldür öldür. Uff. Şunun sesini kısayım, çok bağırıyor. Üf üf üf. Son bir elmas.
Watch and learn. Have mercy.
Allah. Aha. Mu kaç mu.
Too pretty for
Mu kaç. Ben şunları engelleyeyim. Jenny. Jenny. Kazandık be. Zafer.
Brawn and
Elmas kapmacada birer daha atalım. Oyna dedim.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar yeni bir yan hesap da açmayı düşünüyorum. Abi kasıyor ya. Barney burası senin değil Barney. Allah. Dur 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 dur. Bu gitti kaçtı ya. Arkadaşlar ya öldüm. Kesin kaybedeceğiz ha.
Watch out, here I come.
Bir anda o boğuyu alırsak kazanırız ama ben giderse kaybedeceğiz. Ha, şu Hector'a. Şunlar gitsin. Oh, geçtik onlara.
Aha. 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 Evet işte bu. Arkadaşlar biraz aksiyon olsun değil mi? Yok yok ya da olmasın, vazgeçtim. Ya.
Time for trouble.
Ya.
Not the face.
Gitmeyin oraya. Orada bunun şeyi var. Evet işte bu bitti. Henüz oyuncu olamadım.
Watch out. Here I come.
Evet arkadaşlar, sanırım bugün bu kadar yeter. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Arkadaşlar kulübümü göstermeyi unuttum, durun. Min Tank arkadaşlar, girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bay bay.